Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle astar nedir konusuna şöyle bir giriş yapalım istiyorum. Öncelikle astar kil ve suyun belirli oranlarda karıştırılarak elde ettiğimiz ince tanecikli seramik çamurudur. Burada esas ürünü oluşturan çamurun üzerine çektiğimiz ince bir çamur tabakasıdır. Astarın sırdan ayıran en büyük özelliği bu şekilde bir topraksı ve mat bir görünüşü olması, sırrınsa camsı bir yüzeye sahip olması. Astarı kullanmamızdaki en büyük amaçlardan biri ürünümüzün dış görünüşünü daha düzgün bir hale getirebilmek, ana gövdenin ana rengini değiştirmek ve objemizi her türlü sır ve dekor uygulamalarına hazır hale getirmek. Astarı kendi rengiyle kullanabileceğimiz gibi içerisine oksitlerle renklendirerek tabii ki farklı renklerde astarda hazırlamak mümkün. Şimdi yine videomuzu yakın plana alalım. Astar nasıl hazırlanılır onu öğrenelim. Öncelikle astar hazırlayabilmek için kile ihtiyacımız var. Bir miktar da suya ihtiyacımız var. Ben kilin görüntüsünü size göstermek istiyorum. Pişme rengi bunun beyazdır. Suyumuzu da böyle bir kaba koymuştum ben. Şöyle kenara alalım. Ben videolarımı çekmeden önce mutlaka şöyle bir araştırma yaparım. Nerede ne kadar diye zaten belli başlı alabileceğimiz yerler var bu kili. Bazı yerlerde çok fiyat fark etmiyor. 3 aşağı 5 yukarı hepsinde aynı ama bir yerde iki katı fiyatına. O yüzden kil alırken, astarınız için kil alırken mutlaka fiyat listelerine şöyle bir göz atın derim ben. Şimdi normal şartlarda ben 25 kilo paketlerin içerisinde alıyorum. Büyük bidonlarım var. İçerisinde karışımı hazırlayıp sürekli hazır halde tutuyorum. Kullanmadan önce mutlaka bir karıştırıp ondan sonra kullanıma hazır hale getiriyorum. Ama siz eğer büyük meblağlarda almayacaksanız nasıl astar hazırlayabilirsiniz? Böyle kullanmadığınız bir pet şişeyi alıp hemen içerisine, normalde böyle ölçü kaplarım var ama sanırım şöyle su bardağıyla yapmak daha mantıklı olacak ölçümüzü. Şimdi ben hemen şöyle ölçü vermek istiyorum size hazırlarken biraz kolaylık olsun. Şöyle bir su bardağı olsun bu.
Evet, 2 su bardağı kil koydum. 2 su bardağına da yaklaşık şöyle bir deneyelim. 1 su bardağı biraz yoğun olacaktır. Şöyle 1,5 su bardağı su ekleyelim öncelikle. Bu arada kapağı kapatmadan önce hemen şöyle 2 tane de bilye atıyorum içine. Bu bize karıştırırken kolaylık sağlayacak. Çünkü bu şekilde beklettiğiniz zaman belli bir süre sonra kil yine bu şekilde aşağıya çökecek. O yüzden zaten biliyorsunuz sırlarda da bu tarz hazırlayacağımız karışımlarda da mutlaka kullanmadan önce çalkalamamız gerekiyor. Bence evde hazırlanabilecek en güzel yöntemlerden biri. Şöyle dibine bakıyorum. Şu görüntü beni rahatsız etti. Bunu silmem lazım. <laughs> Böyle 15-20 dakika karıştırabilirsiniz. Aslında bu kili hazırlarken mutlaka bir gece beklemesi gerekiyor. Çünkü daha homojen hale gelmesi gerekiyor. Kil içerisindeki kil parçacıkları suya daha iyi karışıyor. O yüzden bunu hazırladıktan sonra mutlaka bir gece bekletiyorsunuz. Beklettikten sonra mutlaka bir 15-20 dakika daha karıştırıyoruz. Şimdi ben size göstermek için biraz daha karıştıracağım. En azından şöyle bir kıvamını görelim. Astar hazırlarken kıvamının nasıl olması gerektiğini şöyle bir görmenizi istiyorum. Ben biraz daha çalkalayacağım. Ondan sonra da şöyle bir bakalım astarın kıvamı nasıl olmuş. Sizin kıvamınız tabii daha iyi olacaktır beklettiğiniz için. Ama ben hemen şöyle minik bir kapatalım bunları hemen. Şöyle bir kenara alalım. Evet, hemen böyle bir süzmek için. <clears throat> Gerçi o da küçük geldi sanırım. Şöyle mi yapsak? Ha, bu daha iyi, evet. Şimdi çökmesi engel olmak için bir kez daha karıştıralım.
Şimdi astarı hazırlarken mutlaka yeteri kadar inceltilmesi ve süzülmesi gerekiyor. Süzmek önemli çünkü içindeki o kaba taneler daha sonra objenize uyguladığınızda astarı objenizin görüntüsünü, yüzeyini bozacaktır. O yüzden bir gece bekletmeniz de çok önemli, süzmeniz de çok önemli. Eğer bu aşamalara dikkat etmezseniz daha sonra astar hataları dediğimiz hatalar ortaya çıkacaktır. Evet, hemen süzelim. Şöyle bakalım içine yani. Tabii ki taneciklerim tam olarak erimedi ama şurada o kaba olan parçaları görebilirsiniz. Siz tabii ki bir gece beklettiğinizde onları görmeyeceksiniz büyük ihtimal. Şimdi hemen şunu alalım. Şimdi bu videomuzda astar nedir, astar nasıl hazırlanır videosu olsun. Yine bir oynatma listesi ben hazırlayacağım. Astar uygulama teknikleri çok detaylı çünkü ve her biri için bir video gerekiyor diye düşünüyorum. Daha iyi anlayabilmemiz için. Astar uygulama teknikleri mesela fırça tekniği var, püskürtme tekniği var, şablon, ebru, mum teknikleri var, mişima, sgraffito tekniği var. Bunları tek tek böyle bir video çekmek istiyorum fırsat buldukça. Onları oynatma listesinde daha sonra takip edersiniz, izlersiniz. Evet, süzdükten sonra bakın astarım bu şekilde görünecek. Hemen ben şöyle bir fırça yardımıyla nasıl göründüğünü, nasıl aktığını size göstermek istiyorum. Kullanmadan önce mutlaka tabii her seferinde karıştırıyoruz. Çünkü parçacıklar dibe çöküyor. Ben size çok yakından da göstermek istiyorum. Bakın, akış şekli bu. Süt ya da ayran kıvamı.
Sanıyorum böyle küçük bir fikir oluştu. En azından astar nasıl hazırlanılır onu birlikte öğrenmiş olduk. Bir sonraki videolarda astar uygulama tekniklerini fırsat buldukça videosunu çekelim. Yine YouTube kanalımıza atalım. Oradan takip edebilirsiniz. Birçok çünkü astarı uygulama teknikleri var. Bunlardan benim en çok sevdiğim, hemen örnek göstermek istiyorum. Fincanlarımı hatırlarsanız. Şöyle. Bakın bu mesela püskürtme tekniğiyle astarlandı. Bunun gibi böyle bir sürü uygulama teknikleri var. Her birine birer örnek yaptığımda fırsat buldukça mutlaka videosunu zaten sizlerle paylaşacağım. Seramikle ilgilenen arkadaşlarınızı lütfen kanalımdan haberdar edin. Gelişmeleri takip etmek için beni Instagram sayfamdan da takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olan, videomu beğenen herkese destekleri için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere.